Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Forza Horizon 5'te yarış oyununda süper bir yarış tırımız var. Gördüğünüz gibi Mercedes tırımız ile birazdan yol testine çıkacağız. Forza'nın böyle ilginç araçları var arkadaşlar. Şöyle bir iç tasarımını da göstereyim sizlere. Bu arada geri görüş kamerası da var. İçi de böyle. Tabii ki arkadaşlar dizaynı yarış araçları gibi yapılmış. Yani içindeki o demirleri olsun görüyorsunuz. Direksiyon simidi, hatta şuradaki ekipmanlar hepsi yarış arabası formatında tıra dizayn edilmiş. Bir deneyelim bakalım nasıl gidiyor. Sesi böyle. Kornası da Amerikan. Evet, şov başlıyor. Tır olduğu için sürekli vites istiyor arkadaşlar. Bu normal. Açılan tır geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahatlıkla 200'e çıktık. Ve levhayı da patlattık. Evet. Şimdi şuraya gireceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar buna göre bir dorse bulmamız lazım. Burada mı vardı? Yok, burada değildi. Yanlış geldik galiba. Öyle önümüze bir dorse denk gelirse yapıştıralım. Manevrası iyi arkadaşlar, fena değil.
Arkadaşlar frene bastığınızda direksiyonu kırmayın. Bu araç direkt kilitliyor kendini. Aynı onun için daldık bir yere. Onu fark ettim şu anda. Evet, şuraya bir girelim. Burası tam bizim alanımız şu anda. Şu dorselere bir bakalım arkadaşlar. Şöyle süslü püslü bir şey bulabilirsek yapışalım. Sizlere şöyle içten de göstereyim arkadaşlar biraz. Bunlar hep düz arkadaşlar, yani bunlar bu tıra yakışmaz. Benim kafamdaki dorse böyle bir şey değildi. Hadi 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 geç artık. Şu kamera olayı güzel arkadaşlar. Tır için önemli.
Evet, arabalar sürekli beni sollamaya çalışıyor. Bunu normal bir tır sanıyorlar. Bu aslında bir yarış tırı yani. Onu düşünemiyorlar. Oo, yavaş. Sen bu tırı nasıl geçersin? Evet, hayatının en büyük hatalarından birini şu anda yaptı. Ama sola dönerek de kendini kurtardı. Evet arkadaşlar, yol çok bozuk. Bu nasıl bir yol? Buraya o tır girmez ya, çok büyük. Bir arkadan girelim. Ama başka da yolumuz yokmuş. Bir türlü gireceğiz arkadaşlar. Yani biz ETS'ciyiz. Onu buraya sokmamız lazım. Evet arkadaşlar, bu modumuzda da, hatta bu tırımızda da diyelim, Forza Horizon 5'te bir yol testi yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir tır. İstediğiniz araçları yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.